Merhaba canım, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? <clears throat> Ben iyiyim. Önce bıyıklarımızı kıvıralım. <clears throat> Bir çiğ köfte videosu yapmıştım. Şu klavyeyi aldığım mesele. Ee, videoyu yanlışlıkla sildim. İnşallah ağzımıza girmez. Videoyu yanlışlıkla sildim. Video gitti lan. Para gitti lan. Paralar gitti anasını satayım. beş yüz milyon dolarım gitti. Ben de dedim ki bugün bir döner çekeyim. Yerine telafi etsin. Bir salatam var, bir dönerim var. Tam ekmek. Bir de sucuk ekmek yaptım. Biraz onu konuşalım, biraz bunu konuşalım. Büyüyoruz, onu konuşalım. Böyle. Bismillah. Ne yapacağız, ne edeceğiz onu konuşalım. Canlı yayınları konuşalım. Canlı yayınlara niye gelmiyorsunuz onu konuşalım. Ha. Merhaba. Beni tanımayanlar için ben Bektaş. yirmi üç yaşındayım. E, Halkla İlişkiler Reklam Tanıtım Bölümü öğrencisiyim. A S M R ve A S M R ve mukbang videoları çekiyorum. A S M R demeyince insanlar tilt oluyor çünkü. Hı hı. Güzel olmuş. Normalde bunun A S M R'sini çekerdim. Dedim ki dur yap. Mukbang çekeyim. Çünkü mukbangleri daha çok izliyorsunuz. Merak etmeyin, kanalın konsepti değişmedi. Hala A S M R ve mukbang çekiyoruz. Şimdi şey diyebilirsiniz, oğlum sen yemek yemeye gelmişsin. Evet. yüz birden aldığım klavye burada. Böyle bir şey. Işıklı mışıklı. Kablosu bir buçuk metre. Gayet güzel. kırk liraya alınır mı? Alınır anasını satayım. kırk liraya neler neler almıyorlar. Güzel alınır. Ben bunu aldım. Ben bunun hikayesinde anlattım. Bilmeyenler için bir teyzenin elinden kapmıştım. Kısaca anlatayım. En basiti bu.
Canlı yayını geceleri açıyoruz, sabah açıyoruz, gündüz açıyoruz. Geliyorsunuz ve beni çok mutlu ediyorsunuz. Ama artık ben şundan bıktım. Like para kazandırıyor mu? Kaç para alıyorsun? Bunlar biraz artık sıkmaya başladı. Evet biliyorum meraklısınız. Birincisi like para kazandırmıyor. Bu bir. YouTube'da like para kazandırmıyor. Bir diğer ikincisi, abone sayınız istediğiniz kadar yüksek olsun. İzlenmiyorsanız o da para kazandırmıyor. Bir üçüncüsü, video atıyorum on bin kişi izlese bile izlenme süresinden para kazandığımız için yine az para kazanıyorsunuz. Atıyorum, örnek veriyorum. Ben üç dakikalık bir video atmışım. otuz bin kişi üç dakikanın üçünü izlemiş. Ama başka bir adam on üç dakikalık bir video atmış. on üç dakikadan sadece bir dakikasını izlemiş. O üç dakikanın o otuz binlik izlenen üç dakika var ya, daha çok kazanıyor. Öyle söyleyeyim. Yani videonun uzun olması önemli değil. Ne kadar çok uzun izlenmesi önemli. Bu arada diğer videoya attığınız yorumları okudum. Ayransız döner sevgisiz aşka benzer diye. Teşekkür ederim. Videolar sonuna kadar izliyorsunuz. Seviniyorum yani. Hmm. Bir de abi, beyler bayanlar, sizden istediğim bir şey var. Atıyorum A S M R veya mukbang istediğiniz zaman lütfen neyin A S M R'sini, A S M R'ini veyahut neyin mukbang'ini çekeceğimizi söyleyin. Abi mukbang çek diyorsun, konu yok. Bak aha böyle dümdüz konuşuyorum ama bu da mukbang sayılır ya. Vallahi. Şu miningciler piyasayı bırakın da bir bilgisayar alayım ya. Gözünüzü seveyim. Bu arada beş bin üç yüz kişi olduk. Teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunu her videoda söylüyorum.
Ama like atın canlarım. Like atmanız paralı değil. Ücretsiz tamamıyla. Bunu istememizin tek sebebi daha farklı insanlara da ulaşabilmek. Görüyorum mesela videoyu. Like istemediğim zaman daha az like geliyor. Like istediğim zaman çok fazla like geliyor. Yani bunu söylettirmeyin. Bakın böyle bir sucuk. Burada da var. Yumurtalı yumurtalı. Saatim ötüyor. Acaba hangi derdim var da bu saate alarm kurmuşum. Noodle sucuk videosu da yapacağım. Hiç merak etmeyin yakın zamanda. Çünkü yapacağım. Bu arada Discord'umuza gel. Oyun oynuyoruz. Among Us oynuyoruz sadece. İyi bir bilgisayar aldıktan sonra Allah kısmet ederse daha güzel oyunlarda oynayabiliriz. Hmm. Canlı yayın saatleri niye geç? Bunun cevabını biliyorsunuz. Hiç anlatmaya gerek yok. Mayonezin tarifini verdim mi? Mayonezin tarifini de verelim de. Soruyordunuz. Not alın. İki tane yumurta. Bir, e, bir yemek kaşığı <clears throat> e, şey dur baştan baştan baştan. İki tane yumurta, bir yemek kaşığı elma sirkesi, üç yemek kaşığı limon suyu. Bakın limon sosu değil, limon suyu. Limonu sıkıp koyun. Çünkü bazılarınız limon sosuyla yapıyor. üç yemek kaşığı limon suyu, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı su, e, tuz, su yok. Su koymayın. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk su bardağı sıvı yağ. Malzemelerimiz bu kadar. Blender'dan geçirin. İçine istediğinizi koyabilirsiniz. Baharat olarak. Ne bileyim, isteyen karabiberli yapsın. Biraz hardal koyarsanız hardallı olur. Sarımsaklı koyarsanız sarımsaklı olur.
İçeriğinde katkı maddesi yoktur. Gidip yüz birden BİM'den başka yerden alacağınıza kadar aynı paraya kendiniz evde yapın. Ama diyorsanız ha ben yok uğraşmam gider direkt alırım, o da size kalmış. Ama emin olun daha güzel. Bu güzelmiş. Bunu, bunu bir daha yaparım. Bu arada ben az çiğnemiyorum. Bu kadar çiğneyebiliyorum. Bugün eniştemi saç sakal tıraş ettim. Güzel oldu. Vallahi billahi. Bu ne lan? Ekmekmiş. Video bu kadardı kanka. Canım. Ciğerim. Artık hangisini seviyorsan. Evet, bitiremedim çünkü doydum. Artık doyunca bırakmak istiyorum. Yorumlarda gördüm. Abi hepsini bitiremeyeceksen niye getiriyorsun? Canım ilk önce gözümü doyuruyorum. Ondan sonra <laughs> midemi doyuruyorum. Onun yüzünden bitmiyor. Ama iyi yedim yani. Midem şu anda içinde halay çekiyor. Diye içeride, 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 dışarıda değil. Sizleri seviyorum canlarım. Teşekkür ederim beni buraya kadar izlediğiniz için. Buraya da bir şifre bırakalım da beni buraya kadar takip edenler, izleyenler yoruma yazsın. Ne söyleyelim? Beni şu dakikaya kadar izleyenler varsa, on ikinci dakikaya kadar izle-, izleyenler varsa e, şey yazsınlar. Aşk bir sudur, iç iç kudur. Bunu yazın. Tamam mı? Bu, bu dakikaya kadar izliyorsanız ki ben bakacağım. Bakacağım bak. on iki. Dak- dakika on ikinci dakikada. Aşk bir sudur, iç iç kudur. Yazarsanız beni sevindirirsiniz. Sizin buraya kadar izlediğinizi görürüm. Yani destek olursunuz bana. <laughs> Teşekkür ederim sizi. Seviyorum, öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Evet, bu arada montaj yapmıyorum. Dayanamadım.
Böyle bazen uzaklara bakıyorsun. Hani dersin ya, neden yedim? Onu tam şu anda yaşıyorum. Yemenin verdiği büyük hazdan sonraki o gelen pişmanlık. Ama bir sorun, ben bunu şimdi neden yiyorum? Çünkü ben bunu kaldıracağım. Bunun içindeki domates, sos, mos. Dökülmüyor. Dökülüyor şu anda. Bir de o zaman düşün. Ve kötü olacaktı tadı. Yiyemeyecektim. Ve bu beni üzecekti. Çünkü hiçbir birey dönerini kaybetmemeli. Çok yaşadığım için biliyorum. Nasıl bir mukbang oldu ya. Yiyen de öyle, yemeyen de öyle. Ben beş yıl, on yıl erken öleyim anasını satayım. Ama belli olmaz yani. Her tıp her gün ilerliyor. Belki de bir gün yiyip yiyip asla kilo almayız. <laughs> Evet, sen de bu hayali kurdun. Farkındayım. Ama lokmamı yutayım da.
Ama asla böyle bir şey olmayacak. Görüşürüz. Bir defa da şu videoyu böyle karizmatik kapatmaya çalışayım. Bu velet bağırmasın. Ağzına tükürmeye gidiyorum şimdi. Tanıyorum bunu.